Merhaba arkadaşlar, ben hocanız orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi kesir problemlerine. Kesir problemlerini ilk testiyle çözümlerimize başlayalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda yine sarı testler, önce çıtır çerez sorularımız var. Daha sonra da ÖSYM tarzı sorularla ne yapıyoruz? Konuyu pekiştiriyoruz. Pemiş testimizde de bombayı atıyoruz. Hadi bakalım. Geldik ilk sorumuza. 84 sayısının 2 bölü 3'ünün 1 bölü 4'ü kaçtır? Bu temelden yapılacak bir soru. 84 çarpı bir sayının 2 bölü 3'ünü almak istiyorsanız 2 bölü 3 ile çarparsınız. Daha sonra nın nin nun nün dediği için tekrardan biz ne yapacağız? 1 bölü 4 ile çarpacağız arkadaşlar. Yani zincirleme isim tamlaması var. Şunda şu sadeleşirse burada 2 kalır. 3 kere 2 6. Bununla sadeleşti 14. O zaman ilk sorumuz cevabı ne geldi? Çıtır çerezden 14 geldi diyebiliriz. Hadi bakalım geldik 2'ye. Yarısının, yani bir sayı varmış. Bunun 1 bölü 2'si varmış. Yarısının 3 bölü 4'ü. Bu da kaçmış arkadaşlar? 18'miş. O zaman yani ne yapar? Şunun altında 1 olduğunu hayal ettiğinizde 3x bölü 8 eşittir 18'dir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Çapraz sadeleştirme günahtır. Diğer bütün sadeleştirme sevap. Yani burada bir 1 var. Şununla şunu sadeleştirip buraya 6 bırakabilirsiniz. İçler dışlar yaparsanız cevabınız ne gelecektir? 48 gelecektir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüdür. Geldik 3'e. X sıfırdan farklı olmak üzere 3 bölü x'i 48 bölü x. Ya bir tane sayı varmış. A sayısı. Bunun 3 bölü x'i neymiş arkadaşlar? 48x'miş. Dediğim gibi bunun altında 1 var. Bunun altında 1 var. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. O zaman 3a eşittir 48x kare. 3 ile 48 ile sadeleşirse a dediğiniz şey ne yaptı arkadaşlar? 16x kare yaptı. Bizden istediği şey ne? Sayının 5 bölü x karesi. Yani 16x karenin nın nin nun nün dediği zaman çarpıyoruz. Bunlar birbirini götürdü. 16 çarpı 5 kaç yapar? 80 yapar. Yani 3. sorumuzun cevabı Denizli'dir. Geldik 4'e. Bir araç 48 kilometrelik yolun birinci gün 3 bölü 8'ini, ikinci gün birinci gün gittiği yolun 5 bölü 6'sını gidiyor. Şimdi o zaman yollar belli olduğu için belli bir denkleme gerek kalmadan 48'in o zaman ne yapacağız? 3 bölü 8'ini hesaplayacağız. Bunda bu sadeleşirse 6, 6 kere 3 18. Demek ki birinci gün 18 kilometre gitti. Daha sonra ikinci gün birinci gün gittiği yolun 5 bölü 6'sını, o zaman 18'in 5 bölü 6'sını hesaplayacağız. Bunlar sadeleşirse 3 kalır. 3 kere 5 de nedir arkadaşlar? 15'tir. İkinci günde 15 kilometre gitti. Bu aracın geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Toplam 33 kilometre gitti. 48'den de 33 çıkartırsanız cevabınız ne gelir? 15 gelir diyebiliriz. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Bursa'dır.
Şimdi geldik 5'e. 5'te diyor ki bir sayının 3 bölü 4'ü ile aynı sayının 2 bölü 3'ünün toplamı. Yani bir tane sayımız var bizim. Bunun 3 bölü 4'ü ile 2 bölü 3'ünü topluyoruz. Yani böyle söyleyebilirim aslında. X'ine x var demesek de olur. Neyse buraya 3 yazacağız. Buraya 4 yazacağız. 9, 8, 17x bölü 12'si yaptı. İşte 17x bölü 12'si 68'miş. Burada bir 1 var. Çapraz sadeleştirme günahtır. Diğer bütün sadeleştirme sevaptır. O zaman bunları çarparsanız içler dışlar x eşittir 48. Çok söz yalansız olmuyor. Böyle bazen dilimiz sapıtıyor. X 48'miş. Bu sayının 5 bölü 6'sı nedir? O zaman 48 çarpı 5 bölü 6'dan da şunları sadeleştirirsek 8 kere 5 40 yapar diyoruz. Meşhur 40'ımız yine çıktı karşımıza. Geldik 6. soruya. Bir sayının 2 bölü 5'i ile 1 bölü 3'ü kadar fazlasının stop. Bak 1 bölü 3'ü kadar fazlasının. Yani kendim var üstüne bir de 1 bölü 3'ümü ekliyorum. O zaman 1 artı 1 bölü 3'ü yani 4 bölü 3. Bir sayının 2 bölü 5'i ile 4 bölü 3'ünün toplamı. O zaman biz ne yapıyoruz? 2 bölü 5 ile 4 bölü 3'ü topluyoruz bir sayının. 3, 5 payda eşitlerseniz 6, 26 bölü 15. İşte x sayısının 26 bölü 15'i bizim için neymiş? 104'müş. Bunun altında 1 var. Çapraz sadeleştirme günah, diğer bütün sadeleştirme sevap. Bunu bir direkt elim buraya gitti. 4 yazdım. İçler dışlar yaptım. X buradan kaç geldi? 60 geldi. Ne istiyor? Bu sayının 1 bölü 4'ü. Bir bitmediniz. 60'ı da 4'e böldük, 15 geldi. Arkadaş oradan girdi oradan çıktı. 50 tane kesir yaptırdı bize. Neyse devam. Bir manav elindeki domateslerin ilk günü 2 bölü 5'ini, ikinci gün ise kalanın 3 bölü 4'ünü satıyor. Kesir problemlerindeki mantık şudur: kesirle uğraşmamaktır. Şimdi şu taktiği uygulayabilirsiniz. Buradaki paydadaki sayıların birleştiği sayı 20'dir. 20x dersiniz bizim elimizdeki domateslerin tamamına. Böylece de kesirden kurtulmuş oluruz. İlk gün 2 bölü 5'ini o zaman 20x çarpı 2 bölü 5 dersek 4, 8x yaptı. Daha sonra kalanın diyor değil mi? Kalanın yani ne kaldı? 12x kaldı. 12x'in de 3 bölü 4'ünü, 9x'ini ne yaptık biz? Sattık. Yani 17x sattık 20x'ten. 3x kaldı. Bu da 48'miş. O zaman x buradan 16'dır. İlk gün kaç kilo domates satılmış? İlk gün 8 satılmıştı. 8x ne yapar? 8 çarpı 16'dan 80, 48, 128 kilo domates satılmıştır diyebiliriz 7. sorumuz için. Geldik 8'e. 3 bölü 5 kesri hangi sayıya bölünürse çarpma işlemine göre tersi elde edilir. Yani ben 3 bölü 5'i atıyorum A bölü B'ye bölüyorum.
Şıklara baktığın zaman bölmem gereken sayıyı ya A bölü B, kafam karışmasın diye A bölü B dedim. Ben oraya A derim aslında da neyse. Daha anlaşılır olsun diye yaptım. Çarpmaya göre tersi edilecekmiş. Yani 5 bölü 3 edilecek. Bir sayının çarpmaya göre ters deyince payla payda yer değiştiriyor. O zaman bunu buraya atıyoruz. 3A değil mi? Şöyle yapıyoruz yani. 3 bölü 5 çarpı B bölü A. Yani 3B bölü 5A. Kaça eşit? 5 bölü 3. Bize neyi soruyor? A bölü B kesini soruyor. O zaman 5'i buraya çekin. 3'ü de buraya çekin. O zaman B bölü A ne yapar? 25 bölü 9 yapar. Ama bize ne lazım? A bölü B lazım. O da nedir arkadaşlar? 9 bölü 25'tir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 9'a. Bir sporcu koşacağı pistin önce 1 bölü 3'ünü, sonra 2 bölü 5'ini, daha sonra da kalanın 1 bölü 2'sini koşuyor. O zaman 3, 5, 2 nerede birleşir Soner? 30'da. O zaman 30x diyoruz pistimize. Önce 1 bölü 3'ünü koştuk. 10x koştuk. Tamam. Sonra 2 bölü 5'ini koştuk. Kalan demiyor bak. Direkt 2 bölü 5'ini koşuyoruz. Yani 5'e böl Soner 6, 2 ile çarp 12x koştuk. Yani 22x koştuk. 8x kaldı. Sonra kalanın yarısını koşuyoruz. Yani bir 4x daha koşuyoruz. Toplam ne koştuk Soner'cim? 26x koştuk. 30x'te 26 koştuk. 4x kaldı. Bu da 28 metreymiş. Evet. X o zaman 7'dir. Ne soruyor? Koşu pistinin tamamı, yani 30x. Buradan da 210 cevabı bizim doğru cevabımızdır diyebiliriz 9. sorumuz için. Geldik 10'a. Bir kesin değeri 2 bölü 5'tir. Hemen 2x bölü 5x'i yapıştıralım. Daha sonra kesin payı 15 azaltılır. Eksi 15. Paydası 20 arttırılırsa artı 20. Şunu da şöyle uzattık mıydı? Kesin değeri 1 bölü 3 oluyor. Buradan yürürüz abicim. İçler dışlar. Ne yaptı? 6x eksi 45 eşittir 5x artı 20. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. X eşittir 65 yaptı. İlk durumda kesin paydası. Payda aşağıda. Yani 5x. Buradan da ne yapar? 325 yapar. Doğru cevabımız Denizli'dir. Anlaştık. Sıra geldi 11. sorumuza. Vay, hızlı gittik ya sanki. Neyse. Şekil 1'de verilen cetvelin sağ ucundan 12 birimlik kısmı kesilip atıldıktan sonra oluşan cetvelin şekil 2'deki gibi 1 bölü 4'lük kısmı kesiliyor. Geriye kalan cetvelin uzunluğu 51 santim. Burası 51 santim. Bak şimdi. Şöyle düşünelim. Şimdi ikinci kısımdayım ben. 1 bölü 4'lük kısmını attım ya. Burası 3 bölü 4'ü kaldı. O zaman burası 1 bölü 4'ü. Bu iki kesir arasında aslında bir kat hesabı yapabilirim. Yani derim ki bu bunun 3 katıdır. O zaman 51'i 3'e bölsem 17. Demek ki burası ne kadarmış? 17'ymiş. 51, 17 ne yaptı? 68 yaptı.
12 milim kısmı kesilip atıldıktan sonra oluşan cetvel. O zaman burası ne yapar? 68 yapar. 68 burasıymış. 12 de burasıymış. Toplam ne yaptı? 80 yaptı diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Bu da 11. sorumuzun çözümüdür. Geldik sağ tarafa son 3 sorumuz arkadaşlar. 12'deyiz. Bir sınıftaki öğrencilerin 2 bölü 5'i kızdır. Tamam. O zaman kızlar, erkekler, kızlar 2x'e erkeklere 3x kaldı diyebiliriz. Değil mi? Aynen. Daha sonra sınıfta 6 erkek gelirse 3x artı 6 oldu. Sınıftan 4 kız öğrenci ayrılırsa 4 de öğrenci ayrıldı. O zaman bizim son durumumuz bu. Diyor ki kızların sayısı erkeklerin sayısının 1 bölü 2'si oluyor. Kızların sayısını erkeklerin sayısına oranladığımızda 1 bölü 2 oluyor. İçler dışlar yaptım. Ne yaptı? 4x eksi 8 yaptı. 3x artı 6. Bunu buraya attık, bunu buraya attık. X buradan ne geldi? 14 geldi. Anlaştık. X 14'müş. Demek ki burası 14 çarpı 2 28. 14 çarpı 3 de kaç yaptı? 42 yaptı. Bize ne soruyor? Başlangıçta sınıfta kaç kişi var? 28. 42 daha ne yapar? 70 yapar diyebiliriz. Bu da 12. sorumuzun çözümüydü. Geldik 13'e. Bir miktar sütten sütün ağırlığının 2 bölü 5 kadar kaymak ve kaymaktan ise kaymaktaki ağırlığını yine aynı mantık şu 5 ile 4'ü birleştirelim. Nerede birleşiyorlar? Ekok mantığıyla 20x. Hatta tamam 20x diyelim. Kilo hesabı var burada çünkü. Şimdi bunun 2 bölü 5'i kadar kaymak. Yani 20'nin 2 bölü 5'i ne yapacak? 5'e böleceğiz. 4. 2 ile çarpacağız 8x. Şimdi bu kadar kaymak çıktı. Tamam. Sonra kaymaktan ise kaymağın da 1 bölü 4'ü kadar yani 2x kadar da tereyağı çıkıyor diyebiliriz. O zaman biz aslında onda 1'i kadar ne yapıyoruz? Sütten tereyağı elde ediyoruz. Çünkü hani 20x'tik 2x'e düştük. O zaman 360 kilo sütten kaç kilo tereyağı çıkar? Direkt 36 kilo çıkar diyebiliriz. Onda 1 kadar. Tamam. Geldik 14'e dersimizde testimizde son sorusuna. Şimdi bir dikdörtgenin kenarından biri 1 bölü 3 oranında azaltılıyor. Şöyle bir dikdörtgen yaptığımızı düşünelim. Şimdi şurası 3x iken 2x'e düşüyor. 1 bölü 3 oranında azaltılıyor. 1 bölü 3 oranına çekilmiyor. Tamam. Dikdörtgenin alanının 1 bölü 15 oranında azalması için. Şimdi o zaman sallıyorum. Burası da mesela 5y olsun. Burası 15xy oldu. Bu 15xy'nin 1 bölü 15'i xy'dir. O zaman burası 14xy olsun diye ben burayı 2x dersem burası da benim için ne olacak? 7y olacak. Yani 5y'yi 7y'ye ne yapmam lazım? Büyütmem lazım.
Diğer kenarı hangi oranda arttırılmalıdır? Yani ne kadar arttıracak? Şöyle yapalım. Arttırmak şuradaki kavram oran orantıda da karşılaştık değişim. Yani 2'ye arttıracağız ama 5y'ye göre. O zaman 2 bölü 5 oranında ne yapmak lazım? Arttırmak lazım diyebiliriz. Bu da 14. sorumuzun dersimizde son sorusunun çözümüydü. Ve böylece kesir problemlerinin ilkini tamamladık. İkinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.